Değerli basın mensupları, birkaç günden beri bu konu için hazırlık var. Özellikle CHP'li meclis üyelerine bir talimat geldi. O talimatı uygulamaya çalışıyorlar. Bana göre bugün yaşadığımız olay, birinci derecede Cumhuriyet Halk Parti'ye ihanet, Halil Posbıyık'a ihanet, bir de mevcut belediye meclis üyelerine, kendi kendilerine ihanet, davaya ihanet, bu süreci yaşıyoruz. Kısaca anlatıyorum. Akşam biz bu gündemler yapılırken değişik yerlerde toplantılar yapıldı. Bir içkili yerde, bir başka yerde biliyoruz, takip ediyoruz. Ve tek tek tembih edildi. Evrim Hanım da çağırdılar. Allah razı olsun, o da gitti. Ona destek vermiştik. O öbür taraflar hayır demişti ama oluyor böyle hayatta, siyasette daha çok şeyler olacak. Bu bir CHP davasına ihanettir. CHP'liler için. AK Partililere teşekkür ediyorum. Onlar görevini yaptılar. Muhalefet daima reddeder. Böyledir zaten bu işler. Ve bana ihanet etmişlerdir. Herhalde zannediyorum bu meclis üyelerinin seçilmesine benim payım büyüktür. Özellikle Koray'ın, Ayhan'ın, Yıldıray'ın buraya gelmesi tamamen bana bağlıdır. Özellikle Avukat Yakup Okumuşoğlu'nu genel merkezde Mete'de bir aldım. Davaları da en iyi bilen olmasına rağmen bu yaptığını hazmedemiyorum. Herkesi hazmediyorum da onu hazmedemiyorum yani. Hem de belediyenin avukatı konuların içerisinde. Dün akşam Gökhan Zeybek'le konuştum. Dedi ki ya bu ne demek? Biz burada grup kararı aldık. Genel başkanın emri, bütün belediyeler faiz borcunun girdabına girmeden elindeki arsaları, binaları satacaklar. Gerekirse makam arabalarını da satıp işe yürüyerek gidecekler. Ve faize boğulmayacaklar. Şu baskılı ortamda, AK Parti'nin yaptığı büyük baskı ortamında sıkıntılardan ancak böyle kurtulabiliriz diye talimat var. Dün akşam grup toplantısını topladık. Konuşmalar falan başladı. Belli bir noktaya geldik. Grup kararı alacağız. <coughs> O güler yüzlü Ali Kocamanoğlu birdenbire parladı, yaktı, yıktı. Dedik ya ne yapıyorsun, dövecek misin bizi dedik ya. Ne oldu sana? Çünkü talimatı iyi almış. Nereden aldığını biliyorum talimatı. Beni sevmeyen bir vekilden.
O vekili akşamleyin kulisleri yaptı. Ereğli'ye özellikle geldi. Bu toplantıları yaptı. Halil Posbıyık'ı rencide etmek için, zor duruma sokmak için. Tabii Allah bize de nasip eder. Biz de birilerini zor duruma sokacak zamanı buluruz. Allah onu da bize nasip edecek. Allah sağlık verirse. Dedi ki ilçe başkanı kahramanca, ben grup toplantısı yaptırmıyorum dedi. Ya grup kararı aldırmıyorum dedi. Çünkü sağduyulu, Ereğli'yi seven meclis üyeleri çoğunluktaydı orada. Grup kararı almış olsa grup kararında bizim dediğimiz olacaktı. Grup kararı aldırmıyorum. Ben dedi ilçe başkanıyım dedi. Grup başkanıyım, asla grup kararı aldırmıyorum. Ya sen idari grup başkanısın, oy veren değil, oyu meclis üyeleri veriyor. Grup toplantısının yapılmasının tek amacı vardır. Grup kararı almak için mecliste nasıl hareket edeceğiz öyle. Hayır dedi, aldırmıyorum dedi. Muharrem kardeşimiz de yazıcılık yapıyor. Zaten anlaşmışlar ikisi. Hemen defteri ona verdi. Defteri aldı ve salondan kaçtı. Grubu bıraktı. Kaçtı. Akşam anlattık genel merkeze. Dediler ki bu meclis üyeleri kamu yararına çalışıyorlar. Çok büyük bir suçtur defter alıp da kaçmak. Ne yapacağımızı şaşırdık. Hemen Yaşar Hanem grup sözcüsü olduğu için görevi devraldı. Oylama yaptık. 12'ye 10 grup kararını aldık. Satışa evet diyeceğiz diye. Yani bugünkü arkadaşlar hayır veren CHP'lerin hepsi de grup kararına aykırı davranmışlardır. Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğüne, ilkelerine ters davranmışlardır. Neyse ileride bunlar görüşülecek, karşılığını görecekler inşallah. Hemen harekete geçiyoruz. MYK üyesi diyor ki bu defteri alıp da ilçe başkanının kaçması mümkün mü? Mümkün dedik işte, anlatıyoruz. Bu grup kararı alınır. Kim ne oy atacaksa o oyu atar. Ona göre karar verilir. Grup toplantısı bunun için yapılır. <coughs> Akşamleyin meclis üyelerine, grup kararına giren meclis üyelerine arkadaşlarımızın hepsine rica ettim. Ayrılmayın dedim. Biz kendimiz yeniden bir dosya tanzim ettik. O dosyaya göre imzaları almaya başladık. İmzaları alırken Murat Gürdal reisleri dedi, hayır grup başkanı imza grup kararını kabul etmediğine göre biz de imza atmıyoruz dedi. Hepsi bir belediye başkanı anasını sattığımın. Allah razı olsun, onların sayesinde ben de seçildim yani. Yoksa ben de seçilemezdim. Hepsi de birer kahraman.
Yani büyük oy sahibi adamlar hep böyle olur zaten. Belediye meclis üyeleri seçildiğinde başkanım Allah razı olsun derler. Sayende, Posbıyık sayesinde belediye meclis üyesi olduk. 6 ay sonra sağdan soldan etraflara gelince her taraflar oynamaya başladı. Öyle oynamalar başladı. Bayağı oynuyorlar yani. İmza atmayacağız dediler. İmza atmadılar. Ama biz tutanaklarımızı tuttuk. Suç duyurusunu hazırladık. Orada zabıtları da tuttuk. Akşamleyin Gökhan Zeybek'le konuştum. Ankara'dan Batman'a geçmiş. Oradan o bir takım yerlere telefon etti. Bize bilgiler verdiler nasıl hareket edeceğimizi. Utanıyorum bunları anlatırken. Ama artık anlatmak mecburiyetindeyim. Çünkü CHP ilçe örgütü o kadar talimatlara uyan, CHP tüzüğüne aykırı hareket eden bir hale geldi ki çekilmez vaziyette. Tabii CHP ilçe örgütünün ilçe başkanından ve onun vekilinden korkanlar da onların emirlerini yerine getiriyorlar. Cesur yürekli Ereğli sevdalıları da hiçbir şeyden korkmadan bildikleri gibi hareket ediyorlar. Ereğli bundan sonra borç faizine girerse 50 tane emekliye ayrılan emekçinin parasını şu ana kadar ödemedik. Ona rağmen hayır diyorlar. Ona rağmen hayır diyorlar buna. Onların parasını ödeyemediğimiz için mahkemeye verecekler. Benim vicdanım sızlayacak. Bu hayır diyen AK Parti'ye bir şey söylemiyorum. CHP'lilerin vicdanı varsa onların vicdanı da sızlayacak mı çok merak ediyorum. Hiç fazla konuşmuyorum. 30 senelik belediye başkanıyım, ben böyle meclis görmedim. Geçen mecliste de aynı şeyi yapmışlardı. Kamyon garajının satılmasında 4-5 kişi ama. 4-5 kişi defter alıp kaçmışlardı falan filan. Aynı hikayeleri yaşamıştık. Yine talimat veren birisi olduğu için. <coughs> Şimdi yine aynı şeyi yaptılar. O 50 tane adamın, emeklinin parasını veremiyoruz. Eğer vicdan varsa vicdanları sızlasın, yazıklar olsun diyorum ve bitiriyorum.